Ben Meltem Güdemezoğlu. 1988'de Gaziantep'te dünyaya geldim. 6. günümde fizyolojik sarılıktan etkilenmişim. Beynimin hareket merkezi hasar görmüş. Serebral palsi tanısı aldıktan sonra çok zorlu bir hayat mücadelesi beni ve ailemi bekliyordu. Uzun bir hastane ve tedavi sonrasında 3-4 yaşında konuşmaya ve 5 yaşında yürümeye başlamıştım. Ama bütün bunlara rağmen hayatın zorluklarına göğüs gererek mücadele ettim ve hala devam ediyorum. Engelli kişi, insan olarak hayatı engellenen, engelleri aşarak zorlukları kolaylaştıran kişidir. Ben engelli olmayı ve engelli yaşamayı bir kusur olarak görmüyorum. Herkes eşittir, merhamet istemiyoruz. Yeter ki hayattaki varlığımız fark edilsin. Zorluklar devam ediyordu. Ama bunlar benim başarıma engel olmadı. Eğitim hayatımı ertelemedim. Gaziantep Kolej Vakfı'ndan mezun oldum. Çağ Üniversitesi Uluslararası Ticaret mezunuyum. Şu anda Gaziantep Çocuk Hastanesi'nde çalışmaktayım. Tabii bu sürede tedavim yine devam ediyordu. Çocukluğumda Gaziantep'te fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi yoktu. Bu yüzden İstanbul ve Ankara'ya gidip geliyordum. Gaziantep'te Engelsiz Yaşam Rehabilitasyon Merkezi açıldıktan sonra eğitimime ve tedavime burada devam ediyorum. Örneğin düğme ilikleyemiyordum. Su şişesi kapağını açamıyordum. Kahve yapıp fincana koyamıyordum. Tutunmadan bağımsız yürüyemiyordum. Bunların hepsini Engelsiz Yaşam ve Rehabilitasyon Merkezi'nde aldığım eğitim ve tedavilerden sonra yapmaya başladım. Ben çoğu şeyi başardım. Siz de başarabilirsiniz. Her şeye rağmen gülümseyin ve güçlü olun.